Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir gems kasma yöntemi göstereceğim. Ay ben bu kameranın... Durun bir dakika, bir düzeltip geliyorum. Heh, düzelttim geldim. Bugün sizlere gems glitch göstereceğim. Yani gems kasma yöntemi. Bunu kendim buldum denilemez. Önceden bulmuştum. Bir de içeriden ses gelirse kusura bakmayın. Yanımda takipçim var. Önceki video... Durun bir dakika. Telif telif. Ee, ee, bir Mister Merchant'a bakalım o zaman. Gems glitch'e geçmeden önce. Dur yazayım. İçeriden ses gelirse kusura bakmayın. Hı, yazdım. Tamam, devam edelim o zaman. K V gidelim. Ondan sonra da Gems Glitch'i göstereceğim. Anlamadı. Hı. Tamam yazdım. Şöyle ben K V'ye gideyim. Aman saate bakarız buradan. Tamam, devam edelim. Ya çanta unutmuş ya. Bir de size bir şey göstereceğim. Dın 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 dın. Cin. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Exclusive e, çekilişle verdim. Bir de bir sürü pet yaptım. Exclusive yani kullanmadım. Çek çekilişten verdim gitti. Neyse o zaman devam edelim. E, Gems Glitch şu şekilde. Loot bag'ler ne kadar fazla gelirse o kadar az gems geliyor. Ama böyle bir iki tane falan düşünce içinden büyük loot bag düşme şansı falan arttığı için öyle kasacağız. Dur bir dakika. O zaman ben Haunted Island'a gidiyorum. Heh. Haunted gel. Şöyle. on yedi K gücünde petler çok daha iyi. Söyleyeyim.
Bum. Şöyle takacağınız petleri ben bir göstereyim. Dur, bankaya koymuşum. Bankada unutmak sıkıntı. Drift Show. Bum bum. Sadece Diamonds bas olanları alacağım. Şöyle başka hanginizde Diamonds vardır? Başka, heh, bir de sen. Bunları withdraw dedik, aldık. Gems kasma yöntemi şu şekilde. Yani bunu çok kişi biliyordur ama ben bilmeyenler için gösteriyorum. Buraya saldık. Ha, biraz zor olacak ama çok fazla loot gelecek. Bir tane milyonluk pet takın ya. Çok yavaş. Salacağınız bunları böyle. Burada işsiz gibi beklemeyeceksiniz. Unutkanım ya, unutkanım vallahi unutkanım. Aa, petler gelmedi. Petler hala chest kırıyor orada. Çocuk daha başladığımızdan haberi yok. Bir tane milyonluk pet alacağım. Benim burada önceden hazırladım. Sen bir de sen. Aldım. Unutkanım ya. Şöyle Hunt'ı da geri gidiyorum. Şöyle az önce de az önceki gibi buraya salmıştık. Yani şimdi bunları da salacağız buraya. Ve böylece hızlandırırız. Çıkan loot bag sayısını göstereceğim. Sonra da loot bag sayısını arttırmayı göstereceğim. Şöyle.
Hı. Tamam, yazdık. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. Bir de altı. altı tane loot bag veriyor. Diamond. Diamonds var. Bir sürü göstereceğim bu videoda. Merak etmeyin. Bir sürü gems kasma yöntemi göstereceğim. Çünkü basit yani. Bu petleri hiç değiştirmeden bir sürü gems kasacağız. Burada A F K da bırakabilirsiniz autoclicker'la. Kırılıyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane loot bag çıkıyor. <laughs> Trade at diyor. Atalım bakalım. Ne oldu lan? Oha, takipçi bağış yapıyor. Acaba verir mi lan gerçekten? Yok. Yok. O. Ben bence vermez diyecektim, verdi. Çüş. Oğlum ilk defa, ilk defa bir takipçim bağış yaptı la. Mutlu oldum. Hmm. Hmm, kırıldı. Şimdi loot bag sayısını göstereceğim. Ay, loot bag diyorum, gem sayısını. iki K iki K geliyor ama burada A F K bırakmadığımız için. Şimdi birincisi bu. İkincisine geçelim. Glitch. Glitch gel. Hmm, Glitch'teki daha da iyi ama. Orada daha iyi kasıyorsunuz.
Çünkü orada sadece yine elmaslara vuracağınız için daha çok para gelecek. İlk başta güzel petlerinizi takıyorsunuz. Sonra ayarlardan eğer all'daysa single yapın. Çünkü hepsini tek tek kıracaksınız. Zaten tıkır tıkır kırdıkları için. dört tane yan yana, beş tane yan yana gelmesi çok daha iyi. Şöyle dört tane yan yana geldim mi? Aha, tam A F K bırakılacak yer. Şimdi gems kasma petlerimizi takıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra çıkar, bir daha tak. Dur, şarj bitiyor, şarj bitiyor. Alarm şarj bitiyor, alarm şarj bitiyor. Evet, şarja taktım, geri devam ediyoruz. Şimdi petleri salıyoruz, salıyoruz, salıyoruz. Sonra çıkaracaksınız. Buna all yapacaksınız. Sonra bir daha takacaksınız. Böyle tak tak tak. Buna at. İlk gems geldi, çıkar. Sonra hepsini yine tak. İlk gems geldi, çıkar. Bunu hepsinde deneyecek, hepsinde tekrarlayacaksınız. Bu sayede gems daha iyi gelecek. Birazdan göreceksiniz zaten. Ya, ya yine trade attı. Oğlum atıyorum işte, already pending. Geldi, çıkardım.
Bir daha taktım. Saldım. Hadi atıyorum trade'de. Oğlum already pending'sin. Dalga mı geçiyorsun? Already pending. Already pending. Dalga geçiyor ya. Already pending'de bekliyor. Yanlış yazdım onda. Neyse devam ediyorum ben. Petleri çıkarmışım. Taktım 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 taktım. Ses gelirse kusura bakmayın. Açtım. Şimdi eğer aldı unuttuysanız bunu kesinlikle single. Hı. Hı. Ne oldu? Hı. Hı. Hadi veriyorum. Çok komik kardeşim, çok. Evet, hava atıyoruz. Bizim de havamız böyle hava atıyoruz. <laughs> Vermeyeceğini tahmin ettim. Havamızı attık, devam ediyoruz. No all'dan single alıyoruz. Sonra bunlara yine salıyoruz. Hop. Hop. Çok. Böylece her yer. Dur bir dakika, cevabımı yazayım. Hava mı? Hava mı attın? Tamam, devam ediyorum. Her yerden gems yağıyor. Neyse. Bomba patladı.
Ben şimdi an geldi geldi. Şimdi anlamadım. Dalgam geçti. Vallahi kafam karıştı biliyorsunuz mu? Her yerden gems yağıyor gördüğünüz gibi. Devam. Şöyle. Bir de bağış yaptı biraz takipçimiz. O yüzden. <sighs> Bomba patlayacak birazdan ama. Bayağı iyi gems kasıyoruz. Tam bir... Ay bu. Lan lan lan. Neyse o zaman size birkaç soru sorup bitireyim videoyu. Uzun oldu gerçekten. yüzde yüz bunları akrabalarınız sordu size biliyorum. Ramazan'da oruç tutacak mısınız? Durun bir dakika. Baskı altındayım, baskı baskı. Neyse devam ediyorum. Ramazan'da oruç tutacak mısınız? Bir. Pet Simulator X'te gücünüz kaç? İki. Şu hediyelerden hiç pet çıkardınız mı? Üç. Son olarak da beni, bana abone olur musunuz? yetmiş beş. O zaman görüşmek üzere, bay bay. Görüşmek üzere, bay bay bay. Görüşmek üzere, bay bay bay. Görüşmek üzere, bay bay bay. Şöyle hemen. Bay bay.